Namazla ilgili sual cevaplar. 7. Tesbih namazını cemaatle kılmak. Sual. Tesbih namazı istisna olarak cemaatle kılınır demek. Yanlış değil midir? Cevap. Evet, yanlıştır. Muteber kitaplarda diyor ki, Geceleyin nafile kılan kimse, imam olursa, aşikare okur eğer başkalarına duyurulursa, üçten fazla kişiyle kılınması mekruh olur. Üç kişiye kadar ve ilan edilmemek şartıyla, cemaatle kılınınca mekruh olmaz. Reddül Muhtar Teravih, küsuf ve istiska namazından başka, bütün nafile namazları başkalarına haber vererek cemaatle kılmak mekruhtur. Eğer çağrılmadan, bir iki kişi, nafile kılana uysa mekruh olmaz. Üç kişi de ihtilaf vardır. Dört kişinin uymasıysa ittifakla, yani söz birliğiyle mekruh olur. Bu durum kafi ve diğer kitaplarda böyle zikredilmiştir. Halebi Sagir. Birini çağırarak nafile bir namazı cemaatle kılmak mekruhtur. İmamdan başka üç kişi olursa mekruh olmaz. Fakat dört kişinin nafileyi cemaatle kılmaları, esah olan kavle göre mekruhtur. Hulasada da böyledir. fetavai Hindi'yi Birbirine duyurarak cemaatle nafile namaz kılmak, dört kişi olursa mekruhtur. Dürrül Muhtar Hanefi mezhebinde Ramazan ayı dışında vacip olan bitir vacibi de cemaatle kılmak, nafile kılmak gibi mutlak surette mekruh olur imama uyanlar üç kişiden fazla olurlarsa, cemaatle nafile kılmak mekruh olur. Üç veya daha azsa mekruh olmaz. Mezahibi Erbea Ravdatül Fetavada diyor ki, Gece veya gündüz, nafile namazı cemaatle kılmak mekruhtur. Teravih namazını bile 20 rekattan fazla cemaatle kılmak mekruhtur. Vitri'de Ramazan'dan başka zamanda cemaatle kılmak mekruhtur. Mepsutta da diyor ki: Çağrılarak toplanıp cemaatle nafile namaz kılmak mekruhtur. Şemsül Eynme eğer biri imam üç kimseyle cemaatle nafile namaz kılsalar caizdir demiştir. Tergibüs Salat. Teravih hariç farzı hatırlatacağı için imamın nafile kılarken açıktan okuması mekruhtur. Nimeti İslam Yazıklar olsun, binlerce yazıklar olsun. Birçok bid'atler meydana çıkarıldı. Teheccüd namazını cemaatle kılıyorlar. Gece yarısı bu namaz için uzaklardan akın edip geliyorlar. Cemaatle kılıyorlar. Halbuki nafile namazları cemaatle kılmak tahrimen mekruhtur fıkıh alimlerinden birkaçı, bunun mekruh olması için duyurulması, ilan edilmesi şarttır demişlerse de, bunlar da nafile namazı caminin bir köşesinde ve en çok üç kişi cemaatle kılabilir demişlerdir. Üçten fazla kimsenin cemaatle kılması, söz birliğiyle mekruhtur. Mektubat-ı Rabbani Hoparlörü ibadette kullanmak Sual Hoparlör eşittir. Hot parlör. Yüksek konuşucu. Sesi büyültücü demektir. Sesi yükseltmekse sünnete uygundur diyerek hoparlörle ibadeti caiz görenler var. Hoparlör bunların dediği gibi sesi mi yükseltiyor yoksa sesi değiştirdikten sonra başka sesi mi yükseltiyor? Cevap İşin tekniğini bilmeden bir aletin kelime manasını söylemek cahilliğin daniskasıdır. Hoparlör Fransızca yüksek konuşucu demekse de hoparlörün mahiyeti bu cahillerin söylediği gibi değildir. Kelime manasıyla din olmaz. Birçok terimler kelime manasından çok uzaktır. Mesela gözden düştü demenin bildiğimiz gözle hiç alakası yoktur. Bunun gibi salat kelimesi dua demektir ama damaza da salat denir. Namaz farklı bir dua şeklidir. Bu cahiller gibi salat duadır diyerek namaz kılmayıp sadece dua edenler de çıkmıştır. İstiva oturmak, kaplamak diye Haşa Allahü Teala'nın arşa oturduğunu söyleyenler olmuştur. İlim ciddiyeti olan insan hoparlörün işleyiş şeklini bilen fizik mühendislerinden öğrendikten sonra yazar. Ana Britanika Büyük Ansiklopedi, Meydan Laros, Milli Eğitim Bakanlığı fizik ve elektrik dersi kitaplarında özetle deniyor ki Ses dalgalarını elektrik sinyallerine çeviren sistemlere mikrofon denir. Elektrik dalgalarını, sinyallerini ses dalgalarına çeviren sistemlere hoparlör denir. Mikrofonla hoparlör arasında ses nakli olmuyor. Yani konuşan insanın kendi sesi nakledilmiyor. Sesi yükseltilmiyor. Bir enerji dönüşümü oluyor. Mikrofona karşı konuşan insanın sesi önce elektrik enerjisine dönüşüyor. Buradan hoparlöre giden elektrik sinyalleri tekrar sese dönüşüyor. Hoparlörden çıkan ses orijinal sesin nakli değildir. Farklı frekanslarda enerji dönüşümüyle başka özellikle yeni bir ses meydana gelmektedir. Bu ses orijinaline çok benzese de farklı bir sestir. Meydana gelen yeni ses konuşanın kendi sesi değildir. Elektrik tesiriyle hasıl olan mıknatıs kuvvetlerinin titrettiği demir levhanın oluşturduğu başka bir sestir. İşin teknik yönü budur. İşin dini yönüne gelince cemaat kendi imamından başkasının sesine uyarak namaz kılarsa sahih olmaz. Hoparlörden çıkan ezan sesinin de müezzinin sesi olmadığı teknik olarak yukarıda açıklandı. İnsan sesi olmasına rağmen fasık insanın, kadının ve çocuğun okuduğu ezan sahih olmaz. Salih erkeğin okuması şarttır. Hoparlörden çıkan ses fasık erkeğin sesi bile değildir. Enerji dönüşümünden meydana gelen bir aletin metalik sesidir. Metalik sesle namaz kılınmaz, ezan okunmaz ve başka ibadette edilmez. Hem dine aykırıdır hem de bid'at olur. Hadis-i şerifte de her bid'at sapıklıktır ve her sapık da cehennemdedir buyuruluyor. Hoparlörle iş yaptırmak. Sual. Bir kimse telefonda hanımını boşayabiliyor. Ettiği yemin geçerli oluyor. Yine telefonla zekat ve kurban için vekil tayin edebiliyor veya ticari anlaşma yapabiliyor. Yani bunlar telefonla geçerli oluyor da sesin nakl olması sebebiyle niçin namazda hoparlördeki ses imamın sesi olmuyor? Cevap Telefonda, radyoda ve hoparlörde bir söyleyen kimsenin sesi, bir de elektrikle mıknatısın hasıl ettiği metalik ses vardır. Bu iki ses birbirine çok benzese, hiç ayırt edilemese de birbirinin aynı değildir. Birisi asıldır. İkincisi bunun benzeridir. Filmde ve televizyonda hareket eden şekiller gibidir. Hiç kimse bu şekiller kendilerini meydana getiren asıl kimselerin aynıdır diyemez. Boşanmakta ve zekat vermekte yazışmak ve vekil etmek yani vasıta kullanmak caizdir. Telefon ve hoparlör mektup gibi vasıta olduğu için bunlar caiz olmaktadır. Ezan'da ve namazdaysa kendinin okuması şarttır. İmamdan gayrisinin ve o namazı kılan müezzinin seslerinden başka seslere uymak caiz olmadığı bütün fıkıh kitaplarında yazılıdır. Zekat ve boşanmayla ezan ve namaz bu bakımdan ayrılmaktadırlar. Mübelli imamın yardımcısıdır. Sual Namazda imamdan başkasına uymak caiz olmadığı için, hoparlöre uyarak namaz kılmak da caiz olmaz deniyor. Mübelli de imamdan başkası olduğu halde, mübelliğin sesiyle hareket etmek nasıl caiz oluyor? Cevap Cemaat kalabalık olduğu ve imamın sesi her taraftan işitilemediği zamanlarda, imamın aldığı namaz tekbirlerini arka saflardaki cemaate duyuran ve aynı namazı kılan kimseye mübelli denir. Dışarıdan başka bir şahıs tekbir alsa, onun sözüyle hareket etmek caiz olmaz. Mübelli, aynı cemaatteki imamın yardımcısıdır. Dinimiz, onun yardım etmesine izin vermiştir. Dışarıdaki herhangi bir insan değildir. Onun sözüne uymak, imama uymak demektir. Dışarıda olan kimseye cevap vermek veya onun sözüyle hareket etmek namazı bozar. Hoparlörden çıkan ses, nakli seda da, yankı da değildir. İmamın sesi, hoparlöre verilince, Elektrik ve mıknatısın hasıl ettiği bir ses haline dönüşüyor. Yani hoparlörden çıkan ses imamın sesi değil, elektrik tesiriyle hasıl olan mıknatıs kuvvetlerinin titrettiği demir levhanın oluşturduğu sestir. Televizyon ekranındaki resim imamın bizzat kendisi değil, görüntüsüdür. Televizyondaki ses de imamın bizzat kendi sesi değil, benzeridir. Hoparlörden çıkan ses de böyledir. Bununla ilgili namazı bozan durumlara birkaç örnek verelim. 1. İmamdan başkasının duasına amin demek namazı bozar. Mesela biz tek başına akşam namazını kılarken yan tarafta cemaatle namaz kılınsa, o cemaatin imamı Fatiha'yı bitirince bizim ona amin dememiz namazı bozar. Çünkü o kendi imamımız değildir. Yahut biri yanımıza gelip Allah senin günahlarını affetsin dese biz de amin desek namazımız bozulur. 2. Namaz kılarken yanına gelen biri biraz çekil de ben de yanına sıkışayım dese o da onun sözüyle yer açsa namazı bozulur. Çünkü namazda başkasının emriyle hareket etmiştir. 3. İmamından başkasının yanlışını düzeltmek namazı bozar. Mesela başka birisi Kur'an-ı Kerim okurken yanlış okusa, namaz kılan da kelimenin doğrusunu söylese namazı bozulur. Çünkü kendi imamından başkasına cevap verilmiş oluyor. Kendi imamı yanlış okusa yahut ayetin devamını getiremese düzeltmek bozmaz. Çünkü hatayı düzelten cemaatten biridir. 4. Namazda imamın abdesti bozulsa Yerine cemaatten birisini vekil bırakabilir. Ama cemaatten olmayan birisini vekil bırakamaz. Dışarıdan birisi gelse, senin abdestin bozulmuşsa ben devam edeyim dese, o cemaate imam olamaz. Mutlaka o cemaatten birisi olması gerekir. Mübelli hoparlöre benzetilemez. Mübelli dinin emriyle imamın sesini ileten imamın yardımcısıdır. Hoparlörse imamın sesini başka ses haline getirmektedir. İkisi hiçbir bakımdan birbirine benzemez.